Merhaba arkadaşlar, yeni bir video serisiyle karşınızdayım. TYT Fizik'ten yaprak test çözümlerine başladım. Birinci bölümden fizik bilimine girişte başlıyoruz. Hadi bakalım videoya başlayalım. Birinci sorudayız. Yukarıda verilen ifadelerden hangileri fizik bilimi için doğru bir ifadedir? Uzay, zaman, madde ve enerji arasındaki ilişkiyi inceler. Evet, doğru bir bilgidir. Gözleme dayalıdır. Evet, fizikle alakalıdır. Deneye dayalıdır. Evet, bu da doğrudur arkadaşlar. Birinci sorunun cevabı E şıkkı. İkinci sorudayız. Yukarıda verilen zil devresinde anahtar kapatıldığında devre tamamlanır. Devreden akım geçer. Bobin üzerinden geçen akım ile mıknatıs özelliği kazanır ve demir levhayı kendine çeker. Mıknatıs, akım. Demir levhaya bağlı olan tokmak zile çarparak ses çıkarır. Bu sırada demir levha bobin tarafından çekildiğinden devre akımı kesilir. Bobin mıknatıs özelliğini yitirir. Demir levha tekrar eski konumuna döner ve tekrar devre tamamlanır. Bu süreç anahtar kapalı olduğu sürece devam eder. Buna göre yukarıda modellenen düzenekte fizik biliminin hangi alt alanı önemli rol oynar diye söylüyor. Burada arkadaşlar hem akım hem de mıknatıs olayları olduğundan dolayı cevabımız tabii ki de elektromanyetizma olacaktır. 3. Yukarıda sorulan hangi soruların cevapları fizik bilimi içerisinde yer alır? Cep telefonları zamanla nasıl daha çok veri işler hale geliyor? Evet, bu katı hal fiziğidir. Mürekkep balığı nasıl saatte yaklaşık 40 km bölü hızla yüzebiliyor diye sormuş. Bu da arkadaşlar hareketle alakalı. Keman yayında alt kılı kullanılmasının nedeni nedir? Bu da arkadaşlar yine fizik biliminin fizik bilimi içerisinde yer alan soru cevaplarından bir tanesidir. Cevabımız E şıkkı. 4. Yukarıda verilen terimler fizik biliminin hangi alt dalına daha yakındır diyor. Statik, dinamik ve kinematik. Burada arkadaşlar nedir? Hareket yani mekanik dediğimiz alt alana daha yakındır diyeceğiz. 5. 1, 2, 3 numaralandırılmış görsellerden hangileri fizik biliminin alt dalı olan elektromanyetizma ile ilgilidir diye söylüyor. Burada arkadaşlar ilk başta şarj aleti var, şarj kablosu var, akım var, içerisinde bobinler var, mıknatıs tarzı cihazlar var. Ondan sonra bu arkadaşlarım elektromanyetizma olur. İkincisinde burada tomografi cihazı var. Burada da manyetizma ve elektrik konuları var. Diğerinde de hareket, yani bir su bardağı bir masadan düşmüş. Orada da arkadaşlar bu harekettir. Elektromanyetizma ile ilgili olmayacaktır. Cevabımız B şıkkı olur.
6. soru. 1, 2, 3 ile numaralanmış aletlerin işlevleri veya kullanım alanları düşünüldüğünde fizik biliminin hangi alt dalına faydalanır? Birincisinde çanak anten verilmiş, ikincisinde fiber optik kablo, diğerinde de mercek gözlük camı kullanılmış arkadaşlar. Burada hangi alt dalından yararlanır? Tabii ki de burada optikten yararlanır arkadaşlar. Cevabımız B şıkkı. 7. Yukarıda verilen olay veya durumlardan hangileri fizik biliminin alt dalı olan termodinamiğin çalışma alanı içerisinde yer alır? Termodinamik nedir? Isı, enerji gibi kavramlardır arkadaşlar. Rüzgar ve yağış gibi doğa olayları termodinamiğin alanındadır arkadaşlarım. Nedir? Sıcaklık farkından kaynaklı olacaktır. 2. Besinlerden enerji eldesi. Enerji yine ısı yani termodinamik vardır. Süper iletkenlerin eldesi de yine arkadaşlar termodinamik alanına girecektir diyeceğiz. Bir maddenin yapısıyla ilgili özellikleri bulup o maddenin istenilen şartlarda kullanılabilirliğini inceleyen fizik biliminin alt dalı katı hal fiziğidir. Buna göre özelliklerinden hangileri katı hal fiziğinin ilgi alanına girer diyor. Şimdi tahtanın elektrik iletkenliği. Şimdi buradaki olay arkadaşlar tahtanın elektrik iletkenliği katı hal fiziği yani maddenin yoğun halini inceliyordu. Evet olur. Straforun ısıyı iletim hızı. Burada da straforun ısı iletim hızı arkadaşlar maddenin yoğun halinin özelliğini incelediğinden dolayı bu da olacaktır. Nanoteknolojik malzemenin üretimi de yine yoğun hali yani katı hal fiziği olacaktır. Cevabımız E şıkkı. Isı ve ses yalıtımında kullanılmak üzere bir malzeme üretilmesi isteniyor. Buna göre istenilen malzemenin üretilmesi için fizik bilimine ait hangi alt dallarından yararlanabilir diye söylemiş. Isı ve ses yalıtımı uygulanmak istenmiş arkadaşlar. Burada ısı yalıtımı için termodinamik, ses yalıtımı için de arkadaşlar sesi iletmemesi için de arkadaşlar katı hal fiziği kullanılabilir ama nükleer fizik bu alanda olmayacaktır diyeceğiz. Yani cevabımız C şıkkı olur. 10. soru. Yukarıda verilen ifadelerden hangileri atom fiziği için doğru ifadedir diyor. Atomun yapısını inceler. Evet. Periyodik cetvelin oluşturulması konuları içerisinde yer alır. Bu değildir arkadaşlar. Periyodik cetvel olayı atom fiziğinde değildir. Atomik boyutta gerçekleşen olayları tabii ki de inceler diyeceğiz. Cevabımız C şıkkı. Bir atomun çekirdeğinin yapısını inceleyen fizik biliminin alt dalına ne ad verilir diye söylemiş. Arkadaşlar bir atomun çekirdeğinin yapısını inceleyen alt alan nedir? Nükleer fiziktir diyeceğiz. Birinci sorudayız. 1, 2, 3 ile numaralanmış görsellerden hangileri nükleer fiziğin ilgi alanlarındandır? Nükleer santral evet nükleer fiziğin ilgi alanıdır arkadaşlar. Elektron mikroskobu optiğin ilgi alanıdır arkadaşlar. Ve uzay mekiği de arkadaşlar yüksek enerji ve plazma fiziğidir. O yüzden cevabımız yalnız 1 olur.
2. Yukarıda verilenlerden hangileri nükleer fiziğin günümüzdeki uygulamaları alanları içerisinde yer alır diye sormuş. Arkeolojik bir kalıntının kökeninin belirlenmesinde kullanılır nükleer fizik. Gıdaların iyonize radyasyon metodu ile raf ömürlerinin uzatılmasında kullanılır. X ışınları ile kemik dokusunun durumunun tayin edilmesi. Bu görüntüleme cihazında arkadaşlar kullanılmayacaktır. Cevabımız B şıkkı olur. Üçüncü soru. Atom altı parçacıkları ve bu parçacıklar arasındaki ilişkiyi inceleyen bilim dalına ne ad verilir? Tabii ki de yüksek enerji ve plazma fiziği ad verilir arkadaşlar. Dördüncü soru. Uzay seyahatlerinde uzaya dönüş gidiş süresinin kısaltılabilmesi ve gerekli olan enerji kaynağının miktarının belirlenmesi fizik biliminin hangi alt dalının çalışma konularının arasındandır diye soruyor. Burada arkadaşlar nedir? Yüksek enerji ve plazma fiziği olur diyeceğiz. Beşinci soru. Yukarıda verilenlerden hangileri yüksek enerji ve plazma fiziğinin uygulama alanları içerisinde yer alır diyor. Nükleer ve tıbbi atıkların arıtılması. Evet, bu olacaktır arkadaşlar. Güçlü lazer ışınlarının elde edilmesi vardır. Güneş ve diğer yıldızların enerji kaynaklarının incelenmesinde de yine kullanılır arkadaşlarım. Cevabımız E şıkkı. Altıncı soru. Yukarıda verilen fizik biliminin alt dalları ile bu dallara ait meslek eşleştirmelerinden kaç tanesi doğrudur diyor. Katı hal fiziği mikroelektronik mühendisliği diyor. Şimdi arkadaşlar mikroelektronik maddenin, hani katı hal fiziği de öyle. Katı hal fiziği maddenin yoğun halinin elektriksel optiksel özelliklerini inceliyordu. O yüzden bir doğru bir daldır. Optik optisyenlik, termodinamik iklimlendirme uzmanı olur arkadaşlar. Elektrik inşaat mühendisliği değildir. İnşaat mühendisliği mekanik olabilir. Mekanik dediğimiz kavramda nükleer enerji mühendisliği olmayacaktır. Bu da nükleer fizik olacaktır. Cevabımız C şıkkı olur. 7. soru. Bu bilgiler ile aşağıda verilen fizik biliminin alt dalları eşleştiğinde hangi dal dışta kalır diye sormuş. Atomdaki elektron sayısını atom fiziği inceler arkadaşlar. Atom fiziği. Sonrasında malzemenin yapısını da katı hal fiziği inceler. Maddenin yapısını inceler. Sonra gezegenler arası çekim kuvvetini kuvvetten kaynaklı mekanik inceler. Sonrasında güneşte gerçekleşen tepkimeleri de nükleer fizik inceler arkadaşlar. Dışarıda kalan Denizli oluyor. 8. soru. Büyük Hadron çarpıştırıcısının bulunduğu merkezin kısa adı CERN'dür. 9. soru. Türkiye'de askeri elektronik sanayisinde kuruluşlarından hangileri önemli rol oynar? Askeri Aselsan ve Roketsan olacaktır. Bir de TAI var. TAI dediğimiz şey de arkadaşlar Turkish Aerospace Industries diyemedim onu. Ama burada uzay endüstrisi demek istiyor. Yani Türk Uçak Sanayi Anonim Ortaklığı diye de hani Türkçe açılımı var. O yüzden hepsi var arkadaşlar. 10. sorudayız. Ülkemizde nükleer alanda araştırma ve geliştirme yapan kuruluşun kısa adı nedir? Türkiye Atom Enerjisi Kurumu'dur arkadaşlar.
11. Avrupa Uzay Ajansı olarak adlandırılan kurumun kısa adı. Burada Avrupa ESA'dır arkadaşlar. Çünkü Avrupa Europe Space Agency diye geçer. Cevabımız B şıkkı. 12. Ülkemiz sınırları içerisine düşen radyoaktif bir göktaşı olduğunu düşünüldüğünde ülkemizde faaliyet gösteren hangi kurum tarafından incelenmeye alınır diye söylemiş. Burada arkadaşlar tamamen TAEK yani Türkiye Atom Enerjisi Kurumu olacaktır. Birinci soru. Yukarıda verilen niceliklerinden kaç tanesi fizik bilimindeki temel büyüklüklerdendir? Temel büyüklükler arkadaşlar kısa muzlu. Burada K kütle, ışık şiddeti I, S sıcaklık, A akım şiddeti, M madde miktarı, U uzunluk, Z de zamandır. Burada olan arkadaşlar sadece kütle var. Diğerleri de türetilmiştir diyeceğiz. İkinci soru. Verilen fizik bilimindeki temel büyüklük ve birim eşleştirmelerinden hangileri doğrudur? Kütle gram kilogram doğrudur. Burada sıcaklık santigrat derece. Evet, sıcaklık arkadaşlar derece ile ölçülür. Derece ile birimlendirilir. O yüzden santigrat doğru olarak kabul edebiliriz. Akım şiddeti de amperdir. Bu da doğru. Şimdi arkadaşlar burada hani hocam kilogram, işte Kelvin, işte amper tamam okey ama burada bu ikisi niye böyle oldu diye sorabilirsiniz. Temel büyüklüklerin birimi olarak kullanılabilir bunlar arkadaşlar. Bunu da unutmamak lazım. Yani SI birimi demiyor. O yüzden cevabımız E şıkkı. 3. Aşağıdakilerden hangisi fizik bilimindeki temel bir büyüklüğün birimidir diye söylemiş. Burada arkadaşlar gözümüze direkt metre çıkıyor. Newton kuvvet ağırlıktır. Joule enerjidir. Din kuvvet birimidir. Coulomb da arkadaşlar elektriksel yüktür diyeceğiz. Dördüncü sorudayız. Yukarıda verilen ifadelerden hangisi doğrudur? Elif'in ağırlığı 55 kilogram değildir. Burada 55 Newton olsaydı kabul edilebilirdi veya kütlesi 55 kilogram deseydi doğru olurdu. Telden geçen akım şiddeti 4 Coulomb'dur diyor. Hayır, 4 amperdir. Işık yılı uzunluk birimidir. Evet, bu doğrudur arkadaşlar. Işık yılı ışığın bir yılda kat ettiği mesafedir diye söyleyeceğiz. Cevabımız yalnız 3 olur. 5'teyiz. Yukarıda verilen fizik bilimindeki temel büyüklüklerden hangilerinin birimi uluslararası birim sisteminde karşılığı olarak verilmiştir? Uzunluk metredir, kütle kilogramdır, zaman saniyedir diyeceğiz. O yüzden cevabımız E şıkkı olacaktır. Gördüğünüz gibi bu şekilde bir fark var. 6. Kuvvet hangi temel büyüklükler kullanarak türetilmiştir diyor. Şimdi kuvvete baktığımız zaman arkadaşlar nedir? Mesela ağırlık kuvvetinden bahsedelim. Kütle çarpı yer çekilmesi. Şimdi kütle dediğimiz şey kilogram. Ondan sonra yer çekim ivmesi de hem uzunluk yani metre bölü saniye kare olacaktır. O zaman arkadaşlar kütle var, zaman var ve uzunluk var. Zaman ve uzunluk olacaktır. Cevabımız yani E şıkkı olur.
7'deyiz. Elektriksel yükün birimi olan Coulomb hangi temel büyüklükler kullanılarak türetilmiştir? Şimdi arkadaşlar akım dediğimiz kavram hatırlayalım Q bölü T'dir. Yani yük bölü geçen süre. O zaman arkadaşlar buradaki Q eşittir I çarpı T olur. O zaman da I dediğimiz akım amper arkadaşlar. Yani akım şiddeti olur. Bir de ne var bunun yanında? Zaman olacak. Akımla zamanın çarpımından elde edilir diyeceğiz. Cevabımız A şıkkı. 8'deyiz. Net kuvvetin büyüklüğü kaçtır demiş. 10 ve 5 var. Bu tarafa doğru 15. Bu tarafa doğru 4 olduğundan dolayı 11 olur. 9'dayız. KLM vektörün bileşkesi kaç birimdir demiş. Burada arkadaşlar K ile L'yi sonra bir de M'yi uçuca eklediğimizde mesela M'nin ucuna L'yi ekleyelim. Sonra bir de K'yı eklediğimiz zaman arkadaşlar başlangıçtan bitişe çizdiğimizde o zaman 2 birimlik sol tarafa doğru bir kuvvet elde edeceğiz. Cevabımız C şıkkı. 10. sorudayız. Eşit kare bölmeli düzlemdeki KLM vektörleri ile ilgili hangileri doğrudur? KM vektörleri aynı doğrultudadır diyor. Burada K ile M aynı doğrultuda ama zıt kuvvetler ama yine de doğrudur. Doğrultuları aynıdır dediğinden. KL vektörleri eşit vektörlerdir diyor. Hayır. KL'nin büyüklükleri eşit arkadaşlar. Vektörler eşit olması için yönü, doğrultusu, büyüklüğü eşit olması lazım. KM vektörlerinin bileşkesi M vektörüne eşittir diyor. KM'nin bileşkesi arkadaşlar burada M'nin tersine eşit olacaktır. Yani M vektörüne eşit olamaz. Büyüklüğü eşit olur. Yalnız 1 olur cevabımız. 11'deyiz. KL vektörlerin bileşkesi R1 diyor. K ile L'yi hemen birleştirelim arkadaşlar. K ile L'yi birleştirdiğimizde sağ tarafa doğru 1 birim olacaktır. R1 o zaman 1 birim diyebiliriz. LM vektörün bileşkesi de R2 diyor. O zaman M'nin ucuna hemen L ekliyorum. O zaman yine sol tarafa doğru burada 3 birim yapacaktır. Büyüklüğünü istediğinden dolayı da 3 diyebiliriz. Cevabımız 1 bölü 3 olur. 12'deyiz. Yukarıda verilen niceliklerden hangileri vektörel nicelik olabilir? Ağırlık olabilir, kütle olamaz. Kuvvet olabilir, yer değiştirme evet ama zaman olamaz arkadaşlar. Cevabımız D şıkkı. 13'teyiz. En çok karıştırılan. Aşağıda verilen niceliklerden hangisi skaler bir büyüklüktür? Burada arkadaşlar basınç skalerdir. Geri kalan hepsi vektöreldir. Hocam basınç nasıl skaler? Basınç arkadaşlar uygulanan kuvvetin bütün yüzeye etkisine bakarız. O yüzden basınç skaler bir büyüklüktür deriz.